Peki Resul bana kul olun dedi mi? Tasavvufçuların İslam'a aykırı sözlerini eleştirdiğimiz zaman çok büyük itirazlar geliyor. Biz onu anlayamayız. Onu eleştirebilmek için onun seviyesinde olman gerek. Onun bulunduğu makamı bilsen orada bu mesele öyledir. Öyle yüce bir yerden konuşur ki anlamazsınız. Durun bakalım. İnsanlar içinde en yüce insan, en yüksek makam, Allah'a dair en iyi bilecek kişiyi biliyorum. Allah'ın Resulü Muhammed. Selam onun ve elçilerin üzerine olsun. Tamam, peki. Bu en yüce makamdaki kişiden hiç böyle sözler duydunuz mu? Örneğin Resulullah, Allah'a kul olmadan önce bana kul olun dedi mi? Ayet indiğinde bunu anlar ve kesinlikle emrederdi değil mi? Öyle bir şey demedi. Öyle bir makama yükseldim ki artık enel hak dedi mi? Demedi. Oysa bu iş makamla olacaktıysa o makama en çok o layıktı. Ete kemiğe büründüm, Muhammed diye göründüm dedi mi? Demedi. Bu iş makam falan işi ise yine onun hakkıydı. Cennet cehennem sen onu isteyene ver, bana seni gerek dedi mi? Demedi. Üstelik cenneti istedi ve cehennemden Allah'a sığındı. Ben Allah'a eşitim dedi mi? Demedi. Kendisinin kul ve elçi olduğunu ilan etmedi mi? Peki güzel kardeşim, sana ne oluyor da bu adamlara bir susun kardeşim, kafamızı karıştırmayın, Allah'ın vahyetmediğini, Resul'ün söylemediğini bize söylemeyin demeniz gerekmez miydi? Allah'a bilmediği bir şeyi mi öğretiyorsunuz demeniz gerekmez miydi? İnsafınız kurusun. Siz hep tersini yaptınız.